Herkese merhabalar. Bugün PUBG oynuyoruz. Yani Mobile Legends'tan bir tık koptum diyebilirim. Bu oyuna sarmaya başladım. Bu şekilde bir video atayım dedim. Yani bu aralar ağırlık PUBG olabilir yani videolarda. Hani kanalın izleyenlerine kadar Mobile Legends için abone olmuş olsalar da yani PUBG'ye kaydım bir tık. Öyle ilk video olacak. Bakalım ses olayını da inşallah ayarlayabilmişimdir. Gittim yeni kulaklık aldım. 180-200 lira para verdim. Ama sıkıntı kulaklıkta değilmiş. Telefonun bir ayarıymış. Bir ayar yaptım, düzeldi herhalde şu an. Yine videodan sonra bakacağım. Neyse, bir tane daha kulaklığımız olmuş oldu. Adamlar geldiler. Bak havada vurdum seni. Küt. Kanka iyi ki görmedin la beni. Orada bekliyor ama ya. Dur dur dur. Benim bir oto bulmam lazım. Burada mısın? Tekrardan selamlar. Çok bok gibi bir şekilde atladık buraya. Bak kaçıyorsunuz mu bir de? Ben kaçacağım ya. Kaçsam mı? Çok kötü atladık. Burada var 500 tane adam var şu an. Hemen şu aşağı ineyim. Silah bulayım. Adamlara uyduk. Adam atlamayı bilmiyormuş. Üstüne gelince atladı. Mal gibi ya. Şuradan silah bulup gidip bakalım tekrar oraya. Zaten pomp ver kanka, ver pompalı ver. Hiç gerek yok yani otoya falan. Direkt pompalı işimizi görüyor bizim. Bir tane daha bulayım, bir de yelek bulabilirsem iyi olur. Bak düşersin tabii gerizekalı, öyle bir atlama şeklim var. Bir şu UMP'yi alalım. Kit de aldık, hadi go. Bekle geldim. Aa, orada da adam var. Dur şu açık yere gideceğim. Arkamda da adam var. Sağda. Buradaki fight'ı daha çok seviyorum. Bak gider gitmez ölmem inşallah. Nerede? Gördüm seni. Bekle kanka, öldün. Aynen, biraz daha loot yap kanka sen. Sen nereden çıkıyorsun ya? Sen nereden çıkıyorsun ya? Of, çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Tekrardan merhabalar. Yine geldik, yine atlıyor. Bu sefer tek oynuyorum. Bu sefer kimseye bir umudum, güvenim yok. Bir Allah'a güveniyorum, bir de kendime kardeşim. Hadi bakalım, çok kalabalık, çok kalabalık.
İnşallah silah bulurum. Bak yine öleceğim gibime geliyor. İnşallah silah bulurum. İnşallah silah bulurum. Amin. Amin. Amin, buldum. Kanka. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Aşağıda var biri. Neredesin lan? Burada bir yerdeydi ama neredeydi? Şunu bir şarjör değişelim kanka. Şşt, sen niye bakıyorsun lan bana? Aa, Deagle'ın var. Gel, headshot ölürsün. Neyse fazla şu. Aha, arkada. Burada bir yerde adam var ama nerede? Duymuştum zaten de adamı bıraktım. Ben kötü oynadım. O adam vurulurdu orada. Oraya basamayız ama şu silahı alırsak bir tık daha şansımız var demektir. Şu M4 mü? Tamam, oyun bitmiştir arkadaşlar. Göster. Göster ya, göster. Göster, bitti oyun. Aha. Bizimkiler. Çok iyi lan. Devam et lan. Çok iyi, canı yok, canı yok. Çok iyi be. İşte takım oyunu kardeşler işte. Hala mı adam var? Botlar adamlardan daha çok zorladı ya. Bir tık mermi eksiğimiz var ve kitimiz yok. Sarf malzemesi lazım. Nasıl atıyorduk onu? Atamıyorduk. Hemen bir loot yapalım burada. Ondan sonra çıkalım. Eğer bir aksiyon olursa zaten gösteririm de bu araları keserek devam ettiririm videoyu.
Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmemişim ama öleceğim. Bomba mı atıyorsun? Atma lan. Yapma lan. Bakıyor sadece. Dur ben bomba atayım sana. Arkaya şey ol. Önünde patladı ya. Şu soldan gelebilir o adam. Sesini kasamayız onun. Bir arkadaşı daha var. Ama o adamın var ya 10 defa ölmesi lazım. Sakin. Daha mı var? Ha, bitmiş. Tamam. Kanka 556 abi sen kaldır lan adam. Adam ölüyor, loot yapıyor. Böyle bir şey var mı ya? Dur bu değil şu. Ne eksik? Kitim var mı benim? Bakmam lazım. Biraz daha loot bakayım da şunlar kapmadan. Tam şuraya girelim. Aha güzel. Güzel güzel güzel. 556 bulduk. Şunu basalım. Botu da vursak 11 kilimiz olurdu aslında. Neyse ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adama böyle sıkmazsınız. Bot lan o. Aha bot geliyor arkamdan. Şurada. Şuradaymış. Öl kanka öl. Heh. Attığım mermiyi geri veriyorsun Allah'tan. Şimdi ne yapacağız? Arabaya bineceğiz gideceğiz. Ben buraları keserim. Haydi let's go. Ama şu dürbünü de alalım. Ne yapıyorsun aman koyayım ya. Ölme ölme. Adamlar pusunun babasını atmış bize ya. Arabanın içinde beklemek ne oğlum? Dolaşın bari. Biri geçer diye mi beklediler acaba? Ne yapıyorlar? Yoksa denk mi geldi? İnşallah denk gelmiştir. Cidden bu kadar işsiz olamazsınız. Bak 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 tipe bak tipe. Şöyle görmüyor da amına. Bak. Sen çok salak bir insansın ya.
Bunun arkadaşı olabilir şu aşağıdaki evde. Tek takılmıyor olabilir. Veya şu çimenlerin arkasında, altında. Hiç güvenemedim. Oğlum bu ne lan? Allah seni alsın ya. <laughs> Baktım araca binemiyorum dedim, ne oldu acaba? Buga mı girdi, adam varmış. <laughs> Free kill, beleş kill severiz. Devam. Anladım yani, oyun drop yediği için dedim bir yerden bir araç geçiyor, adam geçiyor. Ateş edeyim bana baksınlar dedim. Ama adamlar yanımdan geçti gitti vallahi, hiç umurlarında bile olmadım. Bizimkiler de buradan geliyor ama bunların araç 4 kişilik alır mı beni? Şöyle imdat atsam gelir misin buraya? Sen adamsın lan. Oğlum sen harbi adamsın lan. Kral lan adam. Hadi devam. Hala ses duymuyoruz. Yatıyor olma ihtimali. Neredesin? Neredesin? Aha. Tamam kanka, kolaymış ya. Adam kör zaten. Adama sıkıyor, sağ sol yapıyor, geri atıyor. Yani nereden adam gelebilir? Karşı tependen gelebilir. Oraya bakarsın yani. Allah'ım akıl fikir ver ya Rabbim. Buradan araç bizimkiler mi? Bizimkiler. Şunları atayım konumu. Gitsin bunlar. Düşman görüldü attım. Herhalde adam var sandılar burada. Direkt basacaklar şimdi bak. La bomba falan atıyor. Ruh hastası bir dur lan. Burada boş derken evet evet evet, başladı başladı başladı.
Güzel. Evet. Hayırlı olsun. KNT savaşları. Yani burada M4'te pek bir şey yapamayacağız. Yani AMR var adamda. Sıkıntı. Şuradan bakarak yat kanka, yatmak kurtaracak seni zaten. Ne oluyor lan? Beyler sakin mi olsak? <laughs> Spreye bak 6x'e. <laughs> Şu adam öldü mü? Güzel. Çok iyi düştü. Geri çıkıyor onlar. Alana girmek istiyor. O adam alan dışı. Düşer. Çok iyi lan. Bir tane vurdum yine düştü. Gola oraya gola. Gel. Yani sana iki tane headshot bir tane body shot mı vurmam gerekiyor gerçekten? Öper o beni öper. Neredeydi lan bu? Kaybettim adamı. Oha lan önümde. Bu farklı. Onlar ikiydi çünkü bu direkt öldü. Aha gidiyorlar. Aynen kanka aynen. Aynen öyle aynen. Bizimkiler de arkadan destek atsa aslında ben bunları çok rahat vururum. Berbat sprey atıyorum ya.
40 mermi. Spreyleri güzelleştirmem lazım. Biraz zamanla oturacak. 40 mermim var sadece. Canım full değil. Vurur beni ya her türlü. Kanka dur dur dur. Bizimkilere pasladım aslında onu ama. Oyun alandan mı öldü? Oğlum iki kişi hem de. Dur kanka dur, mermim yok. Allah'ım ya Rabbim, arkada tamam. <laughs> 42 puana güzel puan almışız. Rakibi izle diyelim. Pusun kardeşim pusun. Hayat size güzel ya. <laughs> Neyse, bu maç böyle olsun. İlk video bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.